Evet efendim, gezdiğimiz ma- e, ev İbrahimce Mahallesi yirmi altıncı sokakta. Eski sokak adı neydi? dört yüz dört bin sokak, şimdi yirmi altı oldu.
dört yüz birinci sokak.
Zaten yazılı olarak da bunu izah edeceğiz. Bir kardeşimiz var. Galiba dört çocuğuyla mı?
Evet,
Dört
Dört çocuk
dört tane, dört tane.
çocuğuyla. Evet.
sokakta kaldı.
Şimdi ilk önce bir evi gezelim de ev tadilat işi bir hayırsever tarafından gerçekleştirilecek ana kısmı. Fakat bizim eşyaya ihtiyacımız var.
Evet.
Bu da Hasan abimiz.
Memnun oluruz.
Heh, bir bakalım.
Ama dört tane yavrular var. Üç tanesini okutuyor.
Sağ ol yenge. Heh. Evet, bakıyoruz böyle perişan bir halde. Şu an kullanılmadığı için Hasan abi de yan tarafta oturuyor. Kızı için dört çocuğuyla ev bu halde, tadilat yapılacak. Onun ismini vermeyeyim, bir hayırsever üstleniyor. Fakat durum böyle. Bir şekilde dediğim tadilat bizi aşıyor ama eşya konusunda hayırseverlerin yardımcı olmasını rica ediyoruz. Bakın girdik. Burada bir oda. Evet, burada bir oda. Şu eşyalar zaten işe yaramaz. Burası belki bir yatak odası olur. Bunu hayırsever camları falan ayarlayacak mı?
Ayarlayacak ya.
Evet, camlar falan ayarlayacak. Siz onu düşünmüyoruz. Yani bir imece usulü bu şeyin, evin bir döşenmesine yardımcı oluruz. Yani kullanılabilir yatak, koltuk, artık halı, battaniye gibi şeylere, belki biraz ev eşyası, biraz ondan sonra da ilk e, böyle bir destek. Evet, burası girişte solda şey. Aslında İbrahimce Mahallesi'nde bunun gibi çok ev var.
Ha, yatağı abi.
Yani insanlar gerçekten hani büyük sıkıntı içerisinde. Hasan abi yüz liraya buzdolabı almış, inşallah çalışır.
Çalışır çalışır. Çalışır çalışır.
Çalışıyor diyorsun. O çok iyi. Yani buzdolabını kurtardık. İşte durumlar böyle. Yalnız bu sizi ürkütmesin. Çünkü dediğimiz gibi Edremitli bir hayırsever iş adamı bunu üstlendi. Burada da tuvalet var. Bu e, beyefendi yaşamıyor mu artık? Neye kaldı?
Ö- öldü bu.
Ha, ölünce kaldı.
Benim kaynım öyle kaldı.
Tamam. Evet. Yani burada bir oda, bir de mutfak var efendim.
Evet abi.
Evet, yani buraya bir şeyler lazım. O çamaşır makinesi, öyle şeyler, onlar yanda bir şekilde yıkama harcar ama bize hani böyle koltuk, evet yani şu etapta onlar şey değil, temel değil ama acil böyle koltuk bir şeylere ihtiyaç var.
Ben idare ediyorum bunları.
Gidelim, ürkütmesin bu şeyler, çatı işleri. Onu hayırsever Edremitli yapacak ama durum böyle. Maalesef özellikle bu kriz şartlarında da arkadaki ev kullanılmıyor değil mi? Sizle alakası yok.
Kullanmıyor, kullanmıyor.
Evet. İşte burası tipik bir İbrahimce evi.
Ha, burası yeterli.
Bunun gibi çok ev var değil mi Hasan abi?
Oho çok çok hani. Ama ben çocuğum yani arada sokakta kaldığı için mecbur oldum, evladımı soktum yanıma, evime soktum, ben kendim idare ediyorum onu. İyi kötü ben yiyorsam o da onu yiyor.
E şimdi ben o zamana kadar bakacağım. Ben de ihtiyarlığım, ihtiyarlığım geldi. Çalışamıyorum artık, ben de çalışamıyorum. İyi kötü bir aylık alıyorum. Kime yetireyim abi?
Yok çok zor yani ne beceremezsiniz.
Kime yetireyim ben? Alayım bir milyar para alıyorum orada.
Evet.
Vallahi yetiremiyorum. Yağdır, tuzdur, bilmem nedir. Zıvır zıvır beş parça beş yüz lira, altı yüz lira.
Olmaz. Şeyi soracaktım ben. Kaç çocuklar kaç yaşında?
Çocuklar birisi on, on beş yaşında, birisi on bir, on iki, dokuz, yedi, altı.
Evet. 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 Okula giden var mı?
Var, var, var gidiyorlar, üç kişi gidiyor.
Onun okulları nasıl gidiyorsa, gidiyorsa işte.
Vallahi iyi gidiyor yani, iyi, iyi kötü gidiyorlar, gidiyorlar çocuklar çalışıyorlar.
Tamam.
E sen de verdiğin defterleri bir okuyorlar, yapıyorlar.
Aman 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 aman.
Evet.
İşte böyle tipik bir İbrahimce evi. Buraya bizim bir öyle kullanılabilir koltuk, yatak bunlar lazım. Kademe kademe tekrar ısıcı vesaire bunlara girişilir. Ama buzdolabını almış Hasan abi. Hani hayat gerçek.
Çok çalışmıyor.
O çalışmıyor.
Kendisi çalışmıyor.
Evet, o da dediğim gibi yüz liraya alınmış, pek şüpheli. Yani bunu artık biraz hayırseverler düşünebilirse İbrahimce İmecesi programımızda belki buraya bir şey yapabiliriz. Sence buraya ne lazım Hasan abi?
Vallahi benim, benim kızımın bir ihtiyaçları var, burası ise bomboş.
Mesela ne o? Kaç kaç yatak, kaç koşla bir şeyler lazım. Koltuklar.
Vallahi Hafize sen söyle.
Söyle.
Vallahi hiçbir şeyi yok abicim bak.
Anladım.
Üstünde aldığımız çamaşırlarından.
Anladım.
on bir on iki kişiyiz bir evin içinde.
Evet.
Hepimiz sıra sıra çocukların üstünde zıplıyoruz.
Anladım.
Şimdi buracığını yaptırırsak dayısının evidir burası.
Belki evet burası şey olur.
He, yaptıracağız.
Burada asıl yatırma yeri evet.
İşte onun mesela dolabını, makinesini,
Ya bir odacık var, yeter ona.
Anladım.
çek yatağını filan mesela bir televizyoncuk onlara.
Tabii. Ya kullanılmış televizyon tabii
Olsun,
Olsun,
şey tabii yani.
kullanmış olsun, kullanmış olsun.
kullanılmış ikinci el, üçüncü el olsun.
Tabii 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 tabii.
Hiç olmazsa gelince böyle çoluk çocuğunu çanağı yok, çan, çan, bende de yok ona vereyim. Hani böyle bir yardım ederseler çok memnun oluruz yani.
Ya ben kademe kademe bir şey olacağına inanıyorum ama şöyle koltuk, yatak, biraz
He,
Aynen, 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 aynen.
halı, ondan sonra buzdolabı belki sizden idare eder artık.
aynen perdesi şey
Çamaşırlar orada, makine var mı yanında sizde?
var.
Onları belki orada ilk etapta, sonra artık televizyon
Tabii, tabii, tabii.
Ay,
olursa olur ama olmazsa da biraz gecikir ama ilk başta bir
Olsun,
işte
yatacak şeyler.
olsun, olsun.
ama yarısı şimdi gelirse, yarısı mesela elinize geçtiği zaman onları haber verip getirebilirsiniz.
Tabii, tabii, tabii yenge, yenge.
Çok altı yedi senedir yanımda.
Yavrum, evet.
Kocası maddi durumunda.
Evet.
Boyuna boşanayım diyor, boşanmıyor. Kızı tehditler ediyor.
Evet. Kaç yaşındaydı kızımız?
Ama otuz üç otuz dört yaşında.
Anladım ya. Ve dört çocuk var. Dört çocuk var.
Dört tane, dört tane.
Dört tane, bir tanesi on beş yaşında.
Evet.
Bir tanesi on bir on iki yaşında, bir tanesi dokuz on yaşında, bir tanesi altı yaşında.
Anladım.
Aynı.
Anladım.
Üç tanesini işte bizim aramızda okutuyoruz.
Evet.
Bu da işte belki biliyorsunuz orada çalışıyor.
Evet.
Bu çalışmasa zaten hayatımız.
İnşaatta. Ben Hasan abiyi severim.
Sağ ol efendim, Allah razı olsun.
O çok güzel insan.
Allah bir razı olsun.
Yani yeter ki bir katkı şeyinde. Buraya da sıkıntı çok büyük.
İnşallah abicim ya.
İbrahimce'de sıkıntı çok büyük.
Aman bu- buncağızı mı buncağızı mı?
Yani kullanılmış eşyalar temiz ol, siz biraz silersiniz falan.
Ya ne
Anladım.
Olsun abi, olsun abicim.
yerler silir, yıkarlar, temizlerler, ne yapayım?
Anladım Hasan abi. Yani olay böyle
Olsa.
Hani
değerli hayırseverler.
Evet.
İBRAHİMCE İmecesi programı kapsamında bir destek
Evet yani.
işte aman şey yapalım, e, hani öyle bir başka şey yardım edecek insanlar varsa şu tavanlarını filan
olalım bu aileye.
Dur bak bu şey yap,
çaktıralım.
Tabii bakalım.
şey yap, yap, yap.
Onlara da bakalım. İlave şey olabilir.
He.
Hadi abi gidelim.
Şu tavanlarına kontrolleri azıcık çimento filan mesela sıva yapmak için.
Sen Hasan abinin eşi misin yenge? İsim ne yenge senin?
Aynen abi. Hafize Üçoklu.
Heh, çok memnun. Ben Hasan abi çok severim. Heh.
Hasan'ı herkes sever.
Evet.
Hasan'da öyle bir yanlışlık yok ki.
Yok ya aman.
Allah insanı o.
Siz de kızı mısınız?
Benim benim o da benim.
Evet.
Anladım.
O da evliydi, o da ayrıldı, o da başımda.
Sizin isminiz nedir? Evet, memnun oldum. Ya çok zor şeyler.
O da başımda.
Ah.
Şartlar çok zor. İşte bu aileye bir artık destek düşünelim, bu güzel aileye.
Yok.
Çok teşekkürler.
Çok memnun oluruz abiciğim.